Tamam Stan amca. Bu şekilde başlamıştın ama şimdi buna dönüştün.
Kaşınabilir miyim artık?
Hayır, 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 sakın kıpırdama. O Fanilan'daki kusmuk mu?
Nasıl cevaplayacağımı bilmiyorum.
Ay.
Kabul et Mabel. Amcan düzeltilemez. Aynı şu lokantadaki dönen turta dolabı gibi.
Stan amca benimle gel. Ve pantolonunu evde bırak.
Büyük bir zevkle.
Dön! Dönsene!
Tembel Susan, dinle. Biliyorum o çok iyi görünmüyor. Ama sen lokantadaki her şeyi düzeltiyorsun ve bir şeyleri düzeltmeyi seviyorsan Stan amcadan daha iyi düzeltilecek bir şey yok. Zaten seni pek beğenen de yok. Standardın da düşük zaten.
Ee, tembel Susan. <laughs> Ne diyorsun? Hmm.
Canım, işte telefon numaram. Arasana beni, laflarız.
Gerçekten mi?
Gerçekten. <laughs> Ayrıca işte biraz turta benden, senin için.
Woohoo! Başardık. Ne zaman arayacaksın? Hemen aramak ister misin? Benim telefonum yok. Hadi telefon alalım. Kredi kartıyla alabiliriz. Hadi kredi kartı da alalım.
Mabel, bırak da turtanın tadını çıkarayım.
Dipper, benim Mabel. Camdan sana bakıyorum. Tam buradayım. Bu benim sesim. Seninle içeriden konuşuyorum. Dışarıdan beni gördün mü?
Evet gördüm.
Ne oldu?
Konuşmak istemiyorum.
Güzel.
Şu birlikte takıldığım yarı insan yarı boğa adam motorlar yüzünden hep.
İşte başlıyoruz.
Sonra benden korkunç şeyler yapmamı istediler. Ama bu doğru değildi. Ben de hayır dedim. Ne yapayım?
Kendi başına erkeklik yolunda çok yol almışsın.
Ha?
Doğru olan şeyi yapmışsın. Kimse buna katılmasa da. Bana oldukça erkekçe geldi. Ama ben ne bilirim ki?
Bir dakika. Gözlerim beni yanıltıyor mu? Göğsünde bir kıl var.
<laughs> Haklısın. Var evet. <laughs> Bu inanılmaz. Gerçekten var. Alın bakalım erkeklik öğretmenleri. Al bakalım Kayator.
Kayator mu?
Onun göğsünde kıl var.
Hatıra defteri anısı.
Merak etme, bana benzeyeceksen o şeylerden daha çok çıkacaktır.
Ah, seninki de çok fenaymış. <laughs> Ciddiyim bu arada, gerçekten fenaymış.